Evet dostlar, Goblin bitti sonunda. Yaklaşık bir 8-10 dakika önce bitti. Ve Metin 2'nin yılbaşı geleneği olan bir etkinlik geldi. Kar tanesi etkinliği. 39 günü var, 40 günü var. Bunu aşağıdan gidip görevini bir defaya mahsus alıyorsunuz. Günde 5 kere değneğe dönüştürebiliyorsunuz. Buradan kasıyorsunuz. İşte kar tanesi, kar topuyla bu adam dalını kasıyorsunuz. Bunlar kestiğiniz slotlardan düşüyor zaten. Günde 5 kere değnek yapıyorsunuz. Değneklerden isterseniz buradan işte bu yanlış değilsem 4 saatlik bir petti. Bu da bildiğiniz üzere siyah at zaten. Bu siyah at değilmiş la, bu neymiş bu? 15 canavar. Kaç günlük bunu bilmiyorum. Bu da tahminen sürelidir. 4-5 saatlik bir şeydir. Belki de binince gidendir, bilmiyorum, hiç yapmadım. Bu sandığa bu kar tanesi değneklerini yanınızda slot varken sağ tık yapıyorsunuz, açıyorsunuz. Etrafınızdaki slotlardan 8 tanesini kardan adama dönüştürüyor ve oradan sandık düşüyor. Sandıkların droplarından küçük kutsama var, efsun nesnesi falan var. İşe yarayanlar bunlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve aynı zamanda bu etkinliğin dışında şöyle okey etkinliği de geldi. Okey etkinliğine katılmak için 70 level üstü bir çar olman, 70 level üstü bir çara sahip olmanız gerekiyor. Çünkü daha öncesinde Marmara'da okey etkinliği hani bir level hesaba da düşüyordu ve deli gibi hile vardı. Bunu fixlediler, 70 level'e sabitlediler. Bu iyi bir şey. Ama düşük levelde işte atıyorum bir levelde hesap sabitleyip kasanlar için kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok. Böyle daha mantıklı, daha güzel. En azından birinci köy laklarından kurtulduk. Bizim hesabımızda zaten envanterleri fulllemiş. Biz aşağı gidelim. Envanterleri boşaltalım. Aynı zamanda attığımız tüm mamalar satıldı. Ben tüm parayı üstüme aldım. 300'den falan gelmiş olması lazım. O ilk inişimdi. Bugün şimdi ikinci indireceğim aşağıya hesabı. Bakalım bu sefer ne kadar gelecek ve ben oradan depoya bir sürü mama falan bıraktım. Artı 4'lerden pazarda yer olmadığı için. Gidip onların da hesabını yapalım. Günlük ne kadar geliyormuş ortalama ona bakalım. Ve bunun doğrultusunda bu ateş ankası mantıklı mı değil mi? Bu AFK farmın sürgünde yapılması mantıklı mı değil mi? Onu öğreneceğiz. Benim burada yapma sebebim hem çarımın 75 level olması, seviye arttıracağım zaten, level kasacağım. Bunu bir kereden yapmak istemiyorum. Para kasarak yapmak istiyorum. Aynı zamanda şuradan nerede o? Çiçek çocuklar kasıyoruz. Bunların hepsini dünden beri verdi. Hani 1000'den fazla, 2000'e yakın. Aynen 2000'e yakın çiçek kasmış burada, tohum kasmış. Bu da benim için güzel. Münzevi etkinliklerine buradan katılıyorum ben.
Buradan katılacağım ben daha doğrusu. Zaten bunun yanında pet kasıyoruz. Aynı zamanda farklı karakterlerim var. Onları da kasıyorum. Yani bu etkinlik benim için burada maksimum verimliliğe sahip denebilir. Ama siz belki bu şekilde kullanmazsanız onu bilemem. Bu benim kendi şahsi fikrim. Dostlar, hesabı sürgünden aşağıya indirdim. Bu kar tanesi etkinliğinin görevini de şu şekilde. Seyis'in arka tarafında Noel Baba var. Buraya geliyoruz. Kar tanesi sihri istiyorum diyorsunuz. Çorap takas diyorduk. Burada 5 tane çorap istiyor. Bunu bu değil de punch ister misin de evet diyoruz. Evet diyoruz. Okey diyoruz. Şuraya bir yere bir punch verdi. Tamam. Buradan gelip kar tanesi sihri istiyorum. Punch takas diyoruz. Punchları veriyoruz ve şurası aktifleşmiş oluyor. Şimdi kestiğimiz slot başına bize buradan bu droplar çıkacak. Bunu buna dönüştüreceğiz. Günde 5 tane dönüştürebiliyorsunuz. Her hesaptan bilginiz olsun. Dostlar geldik. Mamaları pazara salladık. Tamam mı? Siyamlar 4300. Mavi ejderhalar 3900 diyoruz. Palaların artı 4'leri 3200, 3300. Artı 5'leri 4, 450, 500 bandında. Bunun yanı sıra ben Anka'yı şu şekilde de kullanıyorum. Bu zaten depoya bırakılabilen bir şey. Yan tarafta 5 tane DTP karakterim olduğu için bunu gidiyorum depoma bırakıyorum. Diğer karakterlerin ETP'lerini de yapıyorum. Bu da hani 30 günde 5'ten 150, 150 çarpı 5, 750 tane kor demek. Bir ay hiçbir şey yapmadan işte 150 tane falan kor kasmış oluyoruz bir nevi. 750 tane pardon, 150 değil. Bırakıyorum otomatik hava, işte 2 dakikada bir gelip boşaltıyorum. Zaten 5 dakikaya falan bitmiş oluyor eldivenlerden dolayı. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dostlar şöyle bir şey de varmış. 30 level hesaptan alamıyormuşuz bu kar tanesini. Minimum 60 level olmak gerekiyormuş. Geldim ETP hesabımdan denerken gördüm. Bence saçma. Yani bir nevi de mantıklı aslında. Çünkü bu kar tanesi sandıkların içinden marka falan da çıkıyor. Marka, küçük kutsama, Efsun, bunlar değerli şeyler zaten. Bunun önüne geçmek için yapılmış bence. Hani benim hoşuma gitmedi ama mantıklıymış. Dostlar hesabı sürgünden aşağıya indirdim. Şimdi şu artı 0 olan zıkkımları artı 4 yapacağım. Pazara sallayacağım. Sonrasında yaklaşık 500 wonluk bir ticaretimiz olacak. Ben bunu sonra yaparım. Çok mühim değil, artılarını basarım. 500 wonluk ticaret şöyle olacak. Benim bir tane like'ım vardı. 105 levelde. O hesabın içi boştu. O hesabı ejderlik, radadorluk diziyorum. Bu hesap zaten bir ay boyunca sürgünde kalacağı için çok bir işim olmayacak. Yani kendi dursun, parasını kassın.
Bu 500 won'a, üstümdeki 500 won'a işte ejderlik ve razadorluk eşyalar alacağım. Lycan zaten hasarı yüksek bir karakter olduğu için keser. Ki zaten Charon'da oynuyorum. Yani vurmam gereken hasar bir 17-18K ile ejder kesilebiliyor. Razador rahat bir şekilde kesiliyor zaten. Alacağım itemler güzel itemler. Baktım piyasalarına az buçuk. Bazılarını fazla, yani yüksekten alıyoruz, bazılarını ucuzundan alıyoruz. Böyle amortiliyor kendini. Piyasada olmayan bir parça iki parça item var. Geri kalanları piyasada var zaten. Ben bu işleri halledeyim. Ticaret esnasında yine geleceğim. Agalar ben mamaları salladım pazara. Bunların piyasası genelde 3.5'la 4.5 arası değişiyor artı 4'lerin. Bunlar yine 3.5'tan. Bunlar 3800'den, 3900'den. Bunların artı 4, artı 5'leri 4'ten, artı 4'leri 3.5'tan. Bunların 3.5'la 5 arası değişiyor piyasaları. Ben şimdi zaten kendisi de yazdı bize. Like'ın itemlerini alacağım arkadaşın yanına geçeceğim. CH kaç neredesin diyelim. Alacağım itemleri beğendim. Güzel. Rahatlıkla bize döndürür boss'u. Bakalım bir yerini söylesin. Biz bir yanına gidelim. Gelirim tekrardan. Geldik Cooper Reis'in yanına. Şimdi elindeki itemleri bana efsunlarını saydı. Görmedim. Şimdi bir bakalım. Ya ben direkt 500 won diye salladım ama yemedi. Yani fiyat vermedi daha kendisi zaten. Bir itemleri göstersin. Ben pazarlığını atarım. Bakalım itemler neymiş. 90-230 kuşak. Güzel. 45 ortalama. 14 şimşek. Çakır kuşu. 40 STR'li. Bu da iyi. Çok güzel hatta. Kahramanı yok. 10 şimşek 40 STR boynuz çok iyi. Mükemmel. Kahraman ekstradan. 35 şimşek. Okey. 20 eşya 10 kritik 50 STR. Bu çok güzelmiş lan. Ama 20 yank olsaymış eşya yerine daha iyi olur. Aa 20 yankmış lan zaten. Okey ben niye eşya diye okudum ki bunu? 20 eşya 30 STR. 35 büyülü STR. Bu da güzel. 12 çevik 15 blok. 35 STR bu. 50 STR 75 STR 10 şimşek. Kahraman kahraman değil.
15 ateş, 10 delici, 35 STR güzel. 15 şimşek, 10 delici, 35 STR. Bu da güzel. İkisinde de HP absorbe var. İkisi de %3. Bunun HP'si 1500, bunun HP'si 1000. Bu ne? 50 STR, 10 kritik. Okey. Şimdi buraya kaç diyoruz? Parçalar iyi. Ben beğendim. İki tane kemer dediği tahminen şeydir. Bir canavarlı bir de yanklı falandır. İki kemer, iki tane canavarlı niye versin ama? Var. Benim aklımda ne var? Yani 100 desem okeyleyeceksin mi? Olur kral ver. Sen ne diyorsun şimdi? 530. 530. Bir şey değil mi? Verilir aslında, biliyor musun? 530 harbiden verilir ama 40 won eksiğimiz var. Aynen, artı 8 kemerler. Bir de ne bu? 20 yan konkretik 8 metin. Bunu yangı için kullanıyordur diye düşünüyorum. Tamam, okeyim ben ya. 490 unumuz var. Maksat simyalar elimizde kalsın. Onları çıkarmayalım elden. Klavyeyi de değiştireceğim, kusura bakmayın. Çok takır tukur ses geliyor.
Valla nakit yok. Simya verebilirim. Bunu vermem. Dursun. Bunların tanesi zaten 20 won amına koyayım. Da şöyle yapalım. Ben şu kardeşi ikna edip geliyorum. Agalar, reis sonunda kabul etti. Çok uğraştırmadı zaten. Hani kapattıktan sonra direkt kabul etti. Diğer ametist'i doğadan sayacağım. Ölsün hocam. Okusun. Büyük adam olsun. Çok güzel itemler. Ama 500 won da güzel para. Yani tüm sermayemiz gitti, anladın mı? Onun üzgünlüğü var ama like'ın ne yapar? Şimdi büyük zaten de <laughs> okursa daha güzel. Okur ya. Okumasa ver sanayiye.
Agalar, haneye hayırlı olsun. 10 numara itemlerimiz var. Bundan sonra bu Sura bir aylığına sürgünde para kasacak. Bir 500 won kasar zaten benim tahminim. Okey event falan da var çünkü. Dün koydum okey için mesela şu an okeyim 54 tane. Bir günde 54 tane. Okey zaten 28 gün. 10 günde 540 yapıyor. 1K okey. Hadi 1.5K diyorum ben direkt. 10 numara. 1500 tane okeyden hadi 500 tane gümüş çıksa, gümüşlerin fiyatı zaten 30M falan. Yüzlüsü 30 won. 500 tane bitti. 150 won oradan geliyor. Maması, bitkisi, ETP'si falan derken 500 won bu şar kendi kasacak zaten. Ayrıyetten Lycan ejder dönecek, Razo dönecek falan. Onun da ben bir 500 won kasacağını düşünüyorum. Günlük 10 won. Yani 500 olmasa bile günlük 10 won kasar, 300-350 won kasar. Simyalar hariç. Bakalım, ticaret güzeldi. Ben beğendim. Şimdi gidelim. Nereye gidelim? Gidelim Lycan'ımıza bunları bir giydirelim. Bir şekil dursun, bir cix dursun bakalım. Agalar, ticareti yaptık. Ben Lycan'a bunları giydirmeden önce gideyim bir ETP'lerimi yapayım. Zaman geçiyor. Kaçırmayayım diğer ETP'leri. Onları yapayım geleyim, sonra Lycan'da görüşürüz zaten. Dostlar, bildiğiniz üzere biz dün elimizdeki tüm parayla Lycan'a itemler almıştık. Daha önceki kayıtta. Sonrasında ben Lycan'ı bunları giydirdim ama saat geç olmuştu. Ben direkt işte Sura'yı sürgüne bırakıp çıktım. Şimdi zaten envanterimizde dolmuş. Sura'yı bir aşağıya indirelim. Tamam, zaten neredeydi? Şurada yok. Şurada cadı vardı. Cadıyla kendimizi öldürüp bir aşağıya inelim. Sonrasında size bu Lycan'a neden yatırım yaptığımı iki tane ürün parasıyla göstereceğim direkt. Ben pazara gideyim, açayım tekrar. Pazara geldim agalar ben. Şimdi bak, size göstereceğim iki tane ürün var demiştim değil mi? 18.5M ejder sandığı. Hadi ilk sayfayı baz alma. 18.5 zaten. Şöyle Razador sandığı diyoruz. O da 14M. 13M.
Ufak bir hesap yaptığım takdirde şimdi şöyle diyelim 18,5 diye 18 çarpı 9, her turdan 9 sandık alıyoruz ve bunu günde 6 tur yapabiliyoruz. 10 won yapıyorsun. 9 won 72 M yapıyor. Yandan attığı pulu pençesi, yerden attığı zaten yank, hadi her tur 30 M atsın. 20 M atsın her tur. 1 won oradan yapıyor. 10,5 won diyoruz. Tamam mı? 10 won. 13'te Razador var. Hadi Razador'u da 9 sandık atsın. Bunu da 6 tur yapalım. 7 won. 17 won. Ivırları zıvırlarıyla bu 20 won'a kadar dayanıyor. Günlük 20 won falan veriyor. Şimdi yandaki ıvır zıvırlar ne? Şunlar. Ejderha pulu 8M. Ejderha pençesi 8M. Ya bunlardan zaten hani 6 turda ikişer tane geldi. 6 tur sonunda 2 ondan 2 ondan olsun. Tamam, bitti. Ne var peşine? Kirin ayakkabısı falan var. Artı 4 atıyordu galiba. Bunlar çok. Bunlar da 7, bir 5-6 M'den gider. Her tur hemen hemen atar bunlardan zaten. Yani 15-20 won arası bir gelir elde edeceğiz biz günlük sadece like'ından. Bu da hadi 15 çarpı 30 dediğimiz takdirde zaten bir ayda 450 won yapıyor. Biz bu itemleri ne kadar verdik? 510 won. Çok bir şey değil bizim için. Hatta hiçbir şey değil bizim için. Buna sebep ben bu yatırımı mantıklı buluyorum ki zaten bunu anket olarak, anket mi gönderimi olarak sormuştum. Tek bir kişi sağ olsun yanıt vermiş. Ona istinaden yaptık. Ben bu agalar videoyu da burada bitirelim. İçeriğimiz biraz az oldu ama harcadığımız para 500 won'a yakın bir para. Bu 500 won'un ekmeğini bir sonraki videoda size böyle dibini sıyıra sıyıra yedireceğim. Hiç merak etmeyin. Kafamda çok tatlı planlar var. Çok tatlı bir şeyler var işte, siz beklemede kalın, devam edin. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için, beni izlediğiniz için. Kendinize güzel davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.